Hadi bismillah. Anam yavaş yavaş. Aman yavaş yavaş yavaş. <laughs> Aman yavaş kanka.
Kanka dizlerinle beni sık.
Tamam tamam.
Sık, bayağı sık kanka.
O, o kadar mı?
İğme fazla. Benim belimden de tutunabilirsin.
Tamam, sen nasıl rahat edersin?
Be- belden tutunsan sıkıntı yok. Omuzdan tutunmadığın sürece sıkıntı yok.
Ha tamam.
Aşağılardan.
Şöyle mi?
Normal sarılışla mı?
<laughs>
Niye mememi
Kanka,
Erkekçi misin o?
kanka ne bileyim hiç tutmadım da. Allah.
Sıkıntı yok. Bak başlangıçta sadece sadece bir yani motorda gitmek nasıl bir şey onu alış.
Ne olur?
Başlangıçta yavaş kullanacağım. Ben biraz alış diye.
Ta tabi tabi kanka tabi tabi. Ba o kanka çok maşallah maşallah. Maşallah diyeyim. <laughs> Ana ana <laughs> Fulli biniyorum şu kanka aşağı doğru.
Yavaş yavaş hızlanacağım bak.
Kanka, kanka aman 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 aman. Aman aman. <laughs> Kanka.
Ha altmışa çıktım lan.
<laughs> Ne?
altmış.
<laughs> Kanka bak arabada bile seksenle gidiyor. <laughs> Kanka bu manyak bir şey ya. Allah. Oy yavrum oy. <laughs>
Şimdi biraz sıkı gaz açacağım.
Ne ne dersin? <laughs> Kanka. Kanka çok hızlı.
Ha ikinci vitessiz.
Nasıl ikinci ya?
Altı vites var.
Ne diyorsun sen lan? Kanka ne diyorsun sen? Kanka çok hızlı gidiyor bu. Allah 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 Allah. Allah Allah. Al şu dön şu döndük. Bezevenk.
Sıkıntı yok. Güvenliyorsunuz.
Tamam tamam.
Çok güzel. otuzda gidiyoruz, bağırma.
Kanka.
otuzda bağırma.
Kanka otuz ama harbiden adam sanki yüzünden yüz yirmi ile gidiyoruz ya.
Sakinledin mi?
Kanka ya. Kanka ya. Kanka sen yine de sen yine de sakin sakin gidelim. Kanka bu nasıl bir iş ya?
Şuradan U döneceğim.
Ta- tamam.
Sağ sağ.
Tamam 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 tamam. Bismillah. Sağ serbest. Şu çıkana dikkat et. Dur biz dönelim dayı. Allah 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 Allah.
Woo! Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Aziz Allah aziz Allah.
Hafiften sonra yine hızlanacağım bak.
Ne diyorsun sen kanka? Bura bayır aşağı dikkat et. Kanka. Kanka. Kanka Allah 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 Allah. Kanka bu ne? Bu nasıl bir şey ya? Allah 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 Allah. Lan
Tamam bıraktım.
ağzım yüreğime geldi.
İyi.
Tamam. Allah Allah. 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 Lan dayı dur. Aman aman aman. Anam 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 anam. Çekil lan. Ay bismillah. İneyim mi?
Şuradan mı geçeyim?
İneyim mi?
İn kanka sen.
So- soldan mı yine?
Soldan in yine.
Bismillah. Ah. Allah'a kanka. Çok şükür.
Kanka lan bu neymiş lan, bu neymiş lan? Ağzım yüreğime geldi, ağzım yüreğime geldi kanka. Allah çarpsın var ya, bak hala ayağım titriyor ya.
Ya çok zevkli bir şey ya.
Şunu aç şunu.
Sana yaptığımın hani yarısından fazlasını yapmamışımdır.
Kanka ağzım yüreğime geldi ya. Şu yüre, yüreğim ağzıma geldi, pardon.
sekseni geçmedik bu arada.
Ben kırkı geçince ben, <laughs> benim elim ayağım titriyor.
Aa diye bağırıyor. Dur şu kaydı da durduralım da.